Kalpcraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Seriye göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Discord sunucumuzdan yazdığınız mesajları, Instagram'dan etiketlediğiniz build'lere hepsine bakıyoruz arkadaşlar. Bunun için hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Ama sizlerden bir şey istiyorum. Lütfen bu seriyi seviyorsanız bana bunu gösterin. Like tuşuna basmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız videomuz başlıyor. Evet gençler, ciddi ciddi bu seride aç kaldık ve şimdi diğer takım arkadaşlarımızdan yemek satın alacağız. Bir takım çok güzel bir pazar yapmış kendine. Hemen şimdi onların yanına gitmek istiyorum Emad kardeşimle. Emat'cığım şapkan çok güzelmiş, bayıldım. Ne zaman aldın bu şapkayı? Bir de hazırım, arkanda bir şey var.
Bak şimdi hazır mısın? Bak.
Evet. Ne? Evet, arkasında hem şapka.
Hem çantam var, hem diamond şey donum var, hem de
Aa! Diamond çantan var. Bunları nasıl buldun Emad?
Evet.
<laughs> Kimi soydu?
He, Özkan'ı dolandırdım.
Dolandırdın. Nasıl dolandırdın?
E, ya dedi ki mangrove ormanına gideceğim dedi. Dedim gel bakayım buraya.
Ee,
Senin donun ne kadar güzelmiş dedim. Ver onu bakayım dedim. Aldım. Sonra dedim ki aa dedim çantan da güzelmiş. Onu da aldım. Şapkan da güzelmiş dedim. Onu da aldım. Sonra dedim ki atla sırtıma, sırtımda götürdüm.
şapkan çok güzelmiş, bir de pantolonun. Şimdi biz bir takımız ya. Hani <laughs> hayır.
Sen beni nereye götüreceksin Allah aşkına? Hayır bırak.
Ya mangrove benim sayemde gittik. Onlardan benim de payım var. O zaman elmas pantolonu var.
Benim sayemde mi?
Benim sayemde gittik. Ben dedim benim videomda gittik.
Kimin pusulası olarak? Kim, kim pusula oldu?
Emad. Emad. Emad al kardeşim şu pantolonu. Alayım pantolonu. Elmas pantolonu. Ben bir diye kaldığım için.
Aa, bir pantolon daha.
Emad vururum seni. Emad ver, bak Emad bir kalp ekletirim.
Tamam tamam al al. Bak.
Ark ya hayır, şu elması istiyorum.
Hayır al onu. Bak.
Aa, koruma iki. E, tamam neyse, hiç değilse iyidir arkadaşlar. Şapkayı da alayım Emad.
Eski donumla o benim.
Emad şapkayı alayım.
Ya hayır ya, sal beni ya.
Şapkayı. Görmüş olduğunuz gibi burası çok güzel. Kasaların içinde yemekleri koymuşlar arkadaşlar. Her şeyi satıyorlar. Bakalım fiyatlar ne kadar? yirmi dört demire sekiz et. Başka dolandırıcılara bakalım.
Ha?
Ee, üç demire bir pişmiş morina.
Bir mi?
Ee, evet. üç demire bir tavuk eti. Ee, bir de şey yirmi dört demire sekiz patates. Patates bence bu kadar değerli bir şey değil arkadaşlar. Belki tavuk alabilirim. Belki morina alabilirim ama tavuk almak şu anda daha karlı gözüküyor. O yüzden ee, biraz
Arkadaşlar ben olayı anlamadım. Demir mi değersizleşti?
yoksa
Yoksa yemek mi pahalılaştı?
yemek çok pahalılaşmış arkadaşlar. Bunların hepsi dolandırıcı olmuş. Neyse, biz geçen bölüm sizlerle birlikte ne yaptık? Çok güzel bir şekilde mangrove ormanına gittik. Mangrove'lar topladık. Ve biz biliyorsunuz ki Japon teması yapıyoruz. Ve yorumlarda da şey yazmışsınız aslında. Abi işte köprüyü neden Japon temasında yapmadınız etmediniz diye. Arkadaşlar aslında biraz Japon temasında gibi ya.
Oğlum Japon işte ya. Ne güzel bak Japon.
Yani biraz bize hak verin. Şimdi Japonlarda şöyle bir adet var. Araştıracaktım, unuttum. Japon kapıları. Mangrove toplama sebebimiz de oydu. Bu arada şu alttan artık taşındık. Burası lanetli yer diye ben adlandırıyorum arkadaşlar.
Kapısına kadar sökmüş adamlar.
Her yeri, her şeyi söktüm. Şimdi buraya koydum. Gelecek bölümde sandık odası yapacağız ve ahır yapacağız arkadaşlar. Şimdi Emad kardeşim benim, hazırsan şuradan mangrove'larımızı alalım. Tamam mı? Al- Oğlum.
Bana mı diyorsun hazırsan diye?
Kardeşim biraz bana da bıraksaydın mangrove. Neyse, deli gibi tuzak kapısı lazım. Zaten mangrove ormanına gitme sebebimiz oydu. Yoksa bizde biraz vardı mangrove.
Yine dışarılardan bir yerlerden toplamıştık. Ama gittik bunların hepsiyle bildiğiniz şu an bunların hepsini tuzak kapısı olarak kullanacağım. Emat'cığım bir, iki, üç, dört, beş.
Nereye, ne çıkıyorsun? Ne yapıyorsun?
Be buradan başlıyorum ben çıkmaya. Be, e, şu hatta not arkadaşlar bakın şöyle kağıda böyle yazıyorum.
Ha tamam.
Neyi nasıl yapacağımı. beş genişlik sekiz yükseklik olacakmış. iki, üç. Oo, bir şey diyeyim mi Emad? Bizim şeylerimiz nerede? Ee, geçen bölüm alıp da kazıklandığımız şeyleri nereye koydun kardeşim benim? İskelelerimiz nerede Emad kardeşim?
Aa, onları biz ne yaptık? Ben almadım ki.
Onları hayır ben, ben şu kenara koymuştum onları.
Cacat aldı.
Sen nereye alıp götürdün?
Ben almadım.
Oo arkadaşlar istesem bu kadar tek atamazdım. Yemin ediyorum istesem bu kadar tek atamazdım Emad kardeşim. Ya tam yetti. Ucu ucuna görmüş olduğunuz gibi tuzak kapılarını yaptım. Emad ne güzel olmadı mı kardeşim benim? Ben bayıldım kardeşim. Ben bayıldım.
Ulan yolumuzu kapattık. Dur onu halledeceğim.
Arkadaşlar yolu... Hayır yolu kapatmadık arkadaşlar.
<chuckles>
Şuradan aşağı direkt yeni bir yol yapacağız. Ben öyle diyorum. Emad şunları şöyle şu şekilde kapa kardeşim benim. Açma. Ve şimdi biraz daha mangrove odununa ihtiyacım var. Bunlardan birlikte de şunu sıfır sayarsak bu şekilde üste doğru çıkacağım. Yan taraftan da çıkacağım arkadaşlar. Bunları soyacağız. Emad kardeşim.
Ha, ben aşağı inemiyorum.
Evet aşağı inersek böyle bir, bir kalpçik gidiyor.
Hop.
Tamam ya sıkıntı yok arkadaşlar. Acaba bugün nasıl bir kalp ekleyeceğim? Bugün bir arınma gel...
<chuckles>
Ay Emad benim uçuk kalbim var bir dakika. Bir dakika ben kalp eklemeye doğru gidiyordum.
A! Arınma gecesini boş ver. Sen şimdiden başladın.
Ben şimdiden başladım, bekleyin.
We just met the other day. I saw your smile from far away. I came right up to you and said,
Yukarıyı çatı için bu arada bize şey gerekiyor biliyorsun değil mi?
Kara taş gerekiyor. O zaman e, derin kayrakları ben toplamaya gideyim.
Ee, kırık derin taşı evet.
Sen olanlarla yapmaya başla.
Al abim.
Nasıl bir fikir?
Bir de bize bir şey yapman gerekiyor. Taş kesici.
Evet o zaman ben madene iniyorum. Tamam mı kardeşim benim? Şunu da bir...
Aa, okey.
Oo abi on sekiz X P istiyor. Emad kaç X P'in var?
<chuckles> Ee, sekiz.
Çok fazla. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapalım. Emad sen yapabildiğin kadarını yap. Ben de o sırada e, Cacat Cacatoğlu'nun arkadaşlar bizler için hazırlamış olduğu seride şu an tek katkısı.
Okey.
Umarım seri sonuna kadar bu kalmaz katkı olarak.
<chuckles>
E, X P farmımız var altta. Zombi X P farmımız. Çünkü kazmamız çok güzel. Aslında bu kazmadan kırmaya gerek yok ama derin kayrak toplayacağım. E maden görürsem e, servet var arkadaşlar. Bir, bir şeycikler biraz bence cukkalayabiliriz. Bakalım Cacat Cacatoğlu kırk yılın başında arkadaşlar bir işe yarayacak mı? Şu an on sekiz X P olmazsam yaramayacak diyecektim. Evet yaradı Cacat Cacatoğlu. Bu farm için ona teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sıra tamirde arkadaşlar. on sekiz X P'yi verdik. Kazmamızı tamir ettik. Aa şurada bir tane. Emad gelir misin buraya kardeşim benim? Emad gel dört.
Tabii ki.
Şu dört X P'ye ihtiyacım var. Şunu da bir şekilde bana şey yapar mısın kardeşim benim? Neydi onun adı? Tamir eder misin? Hadi o.
Tabii ki.
Bu arada gerçekten Japon kapımız çok güzel oluyor arkadaşlar. Mükemmel değil mi? Emad ben bayıldım. Hadi oğlum da tamir et. Hadi kardeşim benim de. iki saattir ne bekletiyorsun bize?
Ah.
Çok sağ ol. Geçen videoda gördüğünüz arkadaşlar bizim altımızdaki madeni diğer takımlar kuruttu. Ama mangrove ormanının altındaki hazineler yatıyor. Biz de Emad'la dedik ki neden oraya gitmiyoruz? Ama benim X P'm yetmiyordu. O yüzden Emad kardeşim beni sırtladı ve oraya götürecek. Emad götür kardeşim beni. Emad taksicilik.
Şimdi önce ben bir in, inmen gerekiyor. Ben hemen rotasyonu çiziyorum.
İndim ka...
Evet, şimdi binersen hazır mısın?
E, tamam. Bindi. Va- hazırım. Çabuk götür bizi. Çabuk götür. Arkadaşlar bunun bile bug'ını bulduk. Görmüş olduğunuz gibi mangrove'a hızlı bir şekilde geldik.
<laughs>
Ama şöyle bir sorun var. Emad kaç kaç level'ın var?
Çok iyi ya. Lan nasıl döneceğiz?
Evet, Emad'ın da X P'si yetmediği için <laughs> dönemeyeceğiz. Ya zaten madende iki kömür kırsak arkadaşlar X P'miz olur gibime geliyor. O yüzden ne yapalım biliyor musun Emad kardeşim benim? Şş.
Lan beni de madene mahkum ettin şu anda.
Evet, sen de benimle birlikte yapacaksın. Evet, burada maden mi arayalım yoksa direkt Allah ne verdiyse mi yapalım?
Belamızı. Ha, maden arayalım tabii ki.
Aa, e, ama harbi şu an belamızı da bulabiliriz arkadaşlar.
<laughs>
Öyle bir sorun da var. Hop.
Yok canım ya, ne olacak ya.
E, dikkatli olacağız. Şöyle biraz aşağı doğru kazacağız. Hem gelmişken biraz maden de toplayacağız arkadaşlar. Evet, sonunda düzgün bir madene çıkabildik arkadaşlar derken ooo oo oo zombi çok, yaratık bol.
Merhaba.
Elmasım nerede derken elmas buldum arkadaşlar. Bak gelir gelmez bak görüyorsunuz değil mi?
Aa.
Keşfedilmemiş yerler olunca elması direkt bulabiliyorsunuz. Emad kardeşime.
Lan harbi elmas ha.
Oo, oo, al sen bunları. Envanterim dolu. Sen al. Ben arkadaki zombicikleri düdükleyeyim kardeşim benim.
<laughs> Tamam.
Zombiler gel. Oy, zombiler gel.
Abi tavana bak.
Tavanda da mı var? Tavanda da mı var?
Bak bak tavana bak.
Oğlum şu an zombiyle savaşıyorum. Emad arkada gözüm yok bakayım. Aa, goldçuklar var. Aa, topla yosunları. Yosunları topla. Ben de şuradaki goldları toplayayım.
Evet.
Arkadaşlar keşke ben de bir sırt çantası yapsaydım be Emad kardeşim. Yani aa, Emad yani güzel bir sırt çantam var.
Ah be abi. Neyse seneye artık.
Hani onu benimle paylaşabilirsin gibime geliyor kardeşim.
Ah be abi. İnşallah ya.
Sen var ya sahtekarsın be Emad kardeşim ya.
<laughs>
Ölüyorum! Ölüyorum! İki kalp!
Hayır.
Ha, iki kalp, bir dakika. Bir dakika. Dur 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 ölüyordum.
Tamam.
Tamam.
Gerekli işlemleri yaptım.
Tamam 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 tamam. Arkadaşlar kısa bir videoda aksiyon yok dedim. Aksiyon yaşatayım size. Oo balık. Yemek. Emad şunları topla oğlum, on beş tane. Ray. Emad şunların hepsi para. Şunların hepsini al kardeşim. Aa!
Tamam.
Emad gece gözlüğü buldum. Night Vision gözlüğü. Sen ciddi misin?
Elmas.
Biz biz geçen bölüm bunun için ne kadar uğraştık. Biz geçen bölüm bunun için ne kadar uğraştık. Emad şunların hepsini topla.
Buraka.
La topla, bırak Buğra Kan'ı. Al şunu, örsü de al. Geçen bölüm şunu çaldım, öldüm.
Aldım.
Al şunları, Buğra diyor bir de bana.
Ah, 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 ölüyorum, ölüyorum.
Bir şey olmaz.
İki kalp.
İki kalp inşallah geberirsin Emad kardeşim. Ha, inşallah. Aa ölüyorum.
Yok lan.
İki kalp, iki kalp, bir kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp.
İnşallah geberirsin. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Evet bir dakika. Emad aldın mı oradaki her şeyi? Öleceğiz ama hala derdim şey. Her şeyi aldın mı Emad? Ha?
Emad aldın mı?
Aldım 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 aldım.
Dur, elmasları aldın mı? Ha?
Aldım aldım, her şeyi aldım.
Tamam, Night Vision göz hemen taktı ya. Ya sen nasıl bir insansın oğlum?
Gençleştim resmen. Etraf aydınlandı ya.
<laughs> Ya, ya sen ciddi diyorum pislik bir insansın.
<chuckles>
Aa, bak Cacat'ın bulduğu şuradaki su matrası var. Emad al onları. Al.
Bay bay.
Emad al şunları. Emad beni onlarla baş başa bırakıyorsun ya.
Bay bay.
Sana helal olsun. Arka, arkadaşlar, arkadaşlarınızı iyi seçin. Bakın bu iskeletler birbirlerini iyi seçemiyor. Dur Emad dur, disk düşürsünler. Emad sen mi öldürdün onu?
Lan!
Ha?
Hayır.
Ama Creeper öldürmesi gerekiyordu. Doğrusu oydu. Neyse. Ha, gel biraz daha kasla. Emad her şeyi aldın değil mi oradaki? Ha?
Ee, oradaki her şeyi aldım da ben biraz açım gibi.
Ha, parasıyla az. Aydın kardeşim benim. Yapacak bir şey yok.
What if I open my soul? Here I stand by myself on my own. What if I lose all control and take a step out into the unknown? Oh, oh, oh. What do I know? What's going on now? Is this another breakdown? You and me, should I let go? I do really want to know what's going on now. Is this another breakdown? You and me, should I say so? We're just putting on a show. Oh, oh, oh. What do I know? I need to open my eyes.
Madenden çıktık gençler, dedik ki e, bu kadar buralara geldiysek biraz daha mangrove toplamayalım mı? Çünkü mangrove'lar suyunu çekti arkadaşlar. Hızlı bir şekilde mangrove toplayacağız da Emad acaba gelmişken şuraya çok dikkat et. Lav var kardeşim benim. Hatta boşta kovaların varsa ben sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Direkt bu lavları e, bende iki tane var arkadaşlar.
Maalesef.
Bunları boş geçmeyeceğiz tabii ki de. Buradan lavlarımızı alalım. E, kakao da toplayabilirdik burada. Sana bir şey diyeyim mi? Öyle bir şey de yapabiliriz istiyorsan.
Toplarız.
Toplarız ama öncesinde bir mangrove toplayalım. Evet Emad, tekne yapman gerekiyor kardeşim benim. Ellerinden öper.
Evet.
Minecraft tarihinin gelmiş geçmiş en güzel ormanına giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi Emad kardeşimden birlikte Çin kapımız için değil Japon kapımız için mangrove toplamaya devam edeceğiz. Vay, fail yapıyordum ha, Çin kapısı diyecek de Japanese Gate yapacağız arkadaşlar.
Japanese.
Hadi Emad ka- Oğlum bu ağaçlar güzeldi arkadaşlar. Toplaması harbi sıkıntı. Bak işte.
Ya çok fazla kök var ya. Bu ne kadar kök ya.
Ya yani kök toplasak daha karlıydı ki yemin ediyorum ama laf et <laughs> Kurumadı.
Kökümüz kurudu.
Kökümüz çoğaldı kardeşim benim. <laughs> Arkadaşlar hızlı bir şekilde burada toplayalım. Bir de ben geçen videoyu yanımda ne getirmiştim biliyor musun Emad kardeşim? Oğlum bunlar şey lan, jungle.
Ne getirdin?
Ee, balçık getirmiştim ki belki buralarda bir yerlerde şey görürüz diye. Kurbağacık görürüz diye.
Kurbağa.
Kurbağa alırdık diye.
Mantıklı ama hiç gördün mü?
Göremedim. Avcumu yaladım o yüzden. Ve artık dönmeye hazırız arkadaşlar. Şimdi Emad'ın X P'si az. Üstüme atla Emad. Bin kardeşim benim.
Ona sağ tıkla.
Ha pardon, tıkladım. Evet.
Evet şimdi.
Yenilmezlere tıkladım ve görmüş olduğunuz gibi eve geldik kardeşim benim.
Woo!
Şimdi hızlıca ne yapalım biliyor musun? Yemekleri bir ısıtmaya koyalım. Madenlerimizi ısıtmaya koysan kardeşim benim. Ve ardından bu kapıyı yapmaya devam edelim.
Okey.
Wow! Emad kardeşimiz ipeksi kazmayla elmas getirmiş. Aferin, bir akıllılık yapabilmişsin kardeşim benim. <laughs> Kaç tane elmasımız oldu bir bakar mısın?
Evet, evet.
Onları bir hesapla.
beş. Woo!
beş tane elmasımız oldu. Bence kısa günün kârıdır diyeceğim arkadaşlar. Şu maden fırınımızın içine Emad şuraya goldları koydum. Sendeki goldları da ne bir tane mi?
Gerçekten bir tane mi var? Maden fırını.
Yo var, sandıklarda bir yerde var ama nerede ben de bilmiyorum.
There might be a bit of paper left under the pool of coffee. Try to remember what I wrote, and you just laugh. We better have a talk, think it might last until it's dark. When the candle lights are out, I really think it's goodbye. I didn't love you anyhow. Now I'll make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must learn to fly.
Uzun uğraşlar sonucunda görmüş olduğunuz gibi Japon kapımız bitti. Bence mükemmel oldu. Hani biz yaptık diye demiyorum, çaktırmayın biz yaptık diye diyorum. Ve mükemmel <laughs> mükemmel yaptık.
Biz yaptık ya.
Sizler beğendiniz mi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Az önce Instagram'da bir etiket aldım arkadaşlar. Bir tane Builder'ın sayfası beni çok etiketlemişsiniz. Sayfanın sahibi de neden bu adamı sürekli etiketliyorsunuz <laughs> anlamıyorum diye yorum atmış.
<giggles>
E adam da haklı. Girdim baktım sayfasına, gerçekten hep beni etiketleyip durmuşsunuz ama adam gerçekten güzel. Build'ler yapıyor. Bir de şuradan şöyle bakalım kapımıza. Ben size bir şey diyeyim mi? Yani bunu hiç planlamamıştık arkadaşlar. Emad burayı bunu yapsın, ben arkasında bunu yapayım.
Burak'a bak.
Hepsi derken ooo kardeşim fantastik olmuş. Bu ne böyle? Sen ciddi misin?
Aa, buralar hep böyle olacak. Diğer taraf da böyle gidecek ve burası bu şekilde kapanacak.
Çok güzel.
Nasıl?
Bence inanılmaz derecede güzel. Arkadaşlar ben edit yaparken Emad da arkada build'le uğraşıyordu. Ve Karataş burada inanılmaz derecede güzel gözükmüş. Ben sana bir şey diyeyim mi? İnanılmaz tatlı durmuş yolda ya.
Daha önce çok iyi olduğumu söylemiş miydim?
Evet mükemmelsin.
Ta, dur tekrar edeyim.
Bu arada bu arada ben sana demiştim ya hani iskeleler şurada diye.
Çok iyiyim.
Meğersem ben bunları bak buraya koymuşum. Bak şu an fark ettim. altı tanesi buradaymış. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz gençler?
Bütün video boyunca bana söylediğin şey orada mıydı?
Hayır. Daha devamı da var. Almadık arkadaşlar.
Ya biz geçen bölümde demiştim işte kurbağa gördük falan. Aman e, kurbağa alacaktım dedim. Şurada bir yerde benim balçık toplarımın olması lazım. Bakın burada on yedi tane var.
Gördüm ben onu, evet şurada.
Bir tanesini şuraya, e, bir tane de şuraya koyalım.
E, şunu, şunu kırsam acaba ölür mü ya?
Baksana bir. Çok güzel olmadı mı? Bunları böyle koyunca.
Hayır.
Nasıl hayır ya? Harika partiküller döküyorlar bence.
<laughs> Tamam tamam, güzel oldu.
İnanılmaz derecede güzel oldu. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, tekrardan mangrove ormanına gideceğiz.
<chuckles>
Orada kurbağalarımız vardı. Biliyorsunuz ki ben bu oyunda kurbağaları bayağı bir sevmeye başladım. O yüzden bizim acilen kurbağa evcilleştirmemiz gerekiyor.
Bırak.
Evet ama ondan önce kömür gerekiyor kardeşim benim. Bir daha şey kullanmayalım. Şuradan biraz kendimize yemek yapalım.
Kömürleri birazcık kullandım. Bir de iki tane diamond kullandım. Evet, elmas.
Ne? Hayır, elmas kullanamazsın.
Kullandım. E, şunu bitiyordu, tamir ettim evet.
Tamir mi? Tamam, iki tane daha kazma yapacak şeyimiz var. Arkadaşlar belki videonun ilerleyen kısımlarında arınma gecesi yaparız. Arınma gecesi için bize ne gerekiyor kardeşim benim?
Arınmak ne?
Hayır, elmas kazma gerekiyor arınma gecesi.
Ha tamam.
O yüzden gel benimle birlikte, gel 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 gel.
<chuckles>
Hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde mangrove ormanımıza gidelim arkadaşlar.
Ya o kadar merdiven yaptım. Niye oradan inmiyorsun ya?
Evet, gidemiyoruz. Ay gittik. İn şimdi kardeşim benim. İndin mi?
<chuckles>
Ha bak şuradan ilk önce tekneyi alalım. Dur. Ee, kurbağaları evcilleşelim. Sen kurbağaları nerede görmüştün? Götür beni bir oraya.
Aa, tam içerilerde. Gel.
Tamam, içerilere gidelim. Kurbağaları evcilleştirelim. Onları bir yere kapatalım arkadaşlar. Şurada hazine var. Hazineyi almaya gidelim. Denizin kalbini, okyanusun kalbini alalım kardeşim beni. O haritayı alalım oradan.
Aa, gel.
Ve Emad tekrardan kurbağaları buldu arkadaşlar.
Kurbağacıklar.
Emad, kurbağacıklar nerede? Aa bak şurada bir tane daha var.
Kurbağacık bir, kurbağacık iki, kurbağacık üç mü var?
İki, tamam, tamam, tamam. Tamam tamam bak onları şöyle bir ilgisini çekelim. Gelin bakalım, gel al sen. Sen de al. Şimdi koşun. Birleşin. Hadi koşun bakayım kardeşlerim. Sonra biriniz direkt suya gitsin. Ben bu filmi izlemiştim. Evet öyle nüfus artışını gerçekleştirelim. Emad e, suya gittiği anda orayı kapatalım kardeşim benim.
Evet gidiyor.
Tamam mı? E, sonra bak şurada bir tane daha var.
Gidiyor.
Ona bir arkadaş daha yok mu? Gel sana, sana da bir tane arkadaş bulalım. Yok mu senin arkadaşın?
Burada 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 burada.
Oğlum o da çok uzakta ya. Gel. Gel gel gel.
Dur dur.
Aa arkası, arkada daha da var.
Yakınlaştıralım.
Oğlum burası dolu.
Woo!
Kurbağa dolu. Şu oyunda gelmiş geçmiş en tatlı şeyler şu kurbağalar olabilir ya. Gerçekten öyle. Ben nasıl atladı böyle?
Kurbağa cenneti.
Nasıl atladı böyle? Dur bakayım. Şu bizimkiler tohum
Oo, nasıl hızlıca geliyor.
gelir çünkü. Niye elimde şeyi gördü?
Drift yapıyor.
E, slime'ı gördü. Harbi drift yapıyor kardeşim. Aa bıraktı şeyi, tamam. E, Emad şurayı suyu kapatalım bir. Tamam mı? Çocukları alabilmek adına. Şurayı o kadar da şey yapma lan. O kadar da alanlarını kısıtlama. Dur. Ta oğlum aç, yazıktır. Sen nasıl bir pet shopçusun? Kardeşim benim yine e, pet shopçu kafasıyla yaptın.
Kurbağa... Lan ben pet shopçu değilim. Hayır.
Küçük yere tıkadın hayvanları.
<chuckles>
Aç aç. Şimdi geniş geniş olsun. Evet. Tekrardan şimdi bir tane daha oraya geliyor. Zaten yanımızda bol bol da kova var arkadaşlar. Gemimize doğru geldik gençler. Umarım gemiyi böyle sömürmemişlerdir. Sömürdüyseler Emad üstündeki her şeyi bana verecek. Çünkü burayı Emad getirdi onlara. Emad gerçekten...
Yo, ben getirmedim. Ben bir kişiyi getirdim.
Tamam, o bir kişi sence buraya getirmeyecek mi?
O alınmamış.
Aa iyi. Oo demirler, zümrütler, lapisler.
Havuç. T N T.
Oo, bir şey school, bir şey kafası bulduk. Obsidian school bulduk falan filan. Evet, bizim harita şeyi bulmamız gerekiyor kardeşim benim. Hadi. Aa, buldum.
Domates.
Buldum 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 gömülü hazine. Allah kahretsin, ben öleceğim. Ben yine ben yine ben yine ecele kafa atmaya geldim arkadaşlar, farkındaysanız. Klasik bir Buğra.
Sen Azrail'e selam vereceksin gibi.
Evet, ben bir Azrail'e gerçekten şuradan kağıtları, defterleri, her şeyi toplayalım.
Hop.
Evet tamam, çık çık çık. Oğlum bak şey, örümceklerine senin yüzünden öldüm. Çık şuradan.
<chuckles> Benimle bir alakası yok bak.
Tam bir kalp daha.
O videoyu izleyin arkadaşlar. Buğra beni bir yere sıkıştırmış. Kendisi arkaya doğru gidebiliyor. Ben gidemiyorum ve bana çık diyor.
Hayır. Hayır. Şu an tam X'in üstündeyiz. Çankları e, dokuz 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 sıfır sıfır mıydı? Kaçtı Emad kardeşim benim? sekiz beş dokuz.
dokuz, dokuz,
Şurası dokuz dokuz muydu? dokuz sıfır dokuz muydu? Ha?
dokuz. Gel.
Hangi, hangi, hangisiydi?
Bu. Bu.
Küre...
Şu an durdun.
Tamam, küreği ver bana. Küreği ver. Küreği ver bana.
Al. O değil. Arkandaki.
Lan çık şuradan. Kar Aha oha!
Arkan arkan.
Oha! Oğlum bu ne? Tek attık lan. Ciddi misin?
Denizin kalbi de var.
E, olacak zaten oğlum, bunun olayı o.
Ha, her şeyi bulduk.
Tamam, denizin kalbine... Emad yemekleri sen alır mısın? <gasps> Prismarin kristalleri. Pişmiş somon da var.
Ulan boğuluyorduk senin yüzünden.
Aa pişmiş. Emad e, demir kılıcı dur, benimkini bırakayım şuraya. Onu sen al kardeşim benim. Şunları bırak. Oğlum hayatımda bulduğum en basit hazine oldu lan bu.
Ah.
Olmaz, bu sayılmaz arkadaşlar. Arkadaşlarınızı ben az önce ne demiştim sizlere? Doğru seçin demiştim değil mi? İşte bak benim teknemde bana hava atıyor.
Geldim geldim.
Benim teknemle...
Şaka şaka.
Emad.
<laughs>
Şu an elimde...
Tamam tamam geliyorum geliyorum. Şaka şaka.
<laughs> Bak şimdi ben de güzel bir şaka yapmaya gidiyorum arkadaşlar.
<laughs>
İzleyin. Gel.
Hayır.
Gel oğlum, bir şey yapmayacağım.
Hayır.
Gel. Gel gel. Emad ne haber kardeşim?
<gasps> Aa!
<laughs> Ya o şaka nasıl yapılırmış Emad? Emad o şaka nasıl yapılırmış kardeşim beni?
Ya.
Ne oldu?
Burak ya. Burak ya.
Ne oldu kardeş?
Çok komik bir insansın biliyor musun?
Yap yap. Yap. Yiyorsa yap.
Çakmak mı?
<laughs> Ne oldu? Ne oldu ya? <laughs> Yakarı.
Ya manyak mısın sen?
<laughs> Yakarı bu gezegeni. Bir daha bana şaka yapacak mısın? Koy. Yiyorsa T N T'yi koy. Yiyorsa koy.
Al.
Au, kaç. Aa, seni... <laughs> Ya, oğlum.
Ya. Öleceğim, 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 öleceğim.
Amacı, amacım da o kardeşim beni.
A doğmuş.
Doğan var mı? Aha var.
İki tane müthiş iri baş.
Hop bir taneyi direkt kaptım görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi sıra...
Diğerini de ben alayım.
Al kardeşim beni. Evet çok güzel aldın. Seni tebrik ediyorum. Ya bunlar, bunların arasında fazla bir zaman yoktu.
Rica ederim.
Niye bunlar olmadı Emad kardeşim? Ha?
Ya o arkadaşlar belki bilmiyorum.
Evet bilmiyoruz. Biraz daha... Sen mi kırdın?
Oldu.
Aa, gözümüz önünde kırıldı. Bir dakika, alacağım onları. Şu envanterde biraz gereksiz şeyleri bırakalım kardeşim benim.
Çok epik bir andı.
Bak şimdi hop, bir tane şöyle kapıyorum. Bekle, kapamıyorum.
Diğerini de ben alıyorum.
Ya oğlum niye sen diğerine... Acaba arkadaşlar bunları küçük bir alana doğurttuk diye az çıkıyor olabilirler mi? Hani alan kısıtlı ya.
Ee, bence olabilir ama olamaz da.
Bir ihtim... Hayır, karmada çok fazla çıkmıştı, hatırla.